Gidemezsin dedim, anladın mı? Gidemezsin. Beni delirtme, sussana! Gel buraya.
Gidiyorum tamam mı? Arama beni bir daha.
Nereye gidiyorsun lan? Gel buraya. Arabaya göz kulak olun çocuklar.
Tamam abi.
Nereye gidiyorsun? He?
Bırak beni.
Gidemezsin diyorum kızım. Gidemezsin. Kime lan bu toprak? Kalk ayağa. Kalk. Kalk kalk kalk. Yürü.
Bırak beni. Canımı yakıyorsun, bırak.
Gel buraya, nereye gidiyorsun? Lan gel buraya.
Yeter artık.
Buraya gel. Gel buraya. Buraya gel dedim.
Bırak beni.
Sana gitme dedim değil mi?
Bırak, canımı acıtıyorsun, bırak.
Yürü. Yürü. Gitme dedim sana değil mi? Gitme dedim.
Bırak.
Niye söz dinlemiyorsun sen lan? Ha? Ha? Sana gitme dedim mi demedim?
Bırak, canım acıyor, bırak.
Sana dedim. Sen anlamadın. Ha?
Yeter artık.
Anlamadın mı sen? Ha? Ha? Kalk kalk. Kalk.
Bırak beni.
Kalk ayağa. Sen bundan anlıyorsun ha? Bundan mı anlıyorsun? Sana gitme demedim ha? Demedim mi? Dedim mi demedim mi?
Bırak beni.
Ha? Kalk ayağa. Kalk.
Yeter. Ne olur bırak lütfen.
Bırak lan o kızı. Yoksa elini kırar, diğer eline veririm.
Sen de kimsin be?
Benim adım Ali. Ama sen bana kısaca hayatta en son bulaşmak isteyeceğin adam diyebilirsin.
Bak arkadaşım. Nereden çıktıysan oraya geri dön. Benim işime karışıp asabımı bozma. Yoksa seni...
Yoksa ne? Döver misin beni?
Birincisi, ben senin arkadaşın falan değilim. İkincisi, senin gücün sadece o zavallı kızı dövmeye yeter. Ben sana birkaç sıklet ağır gelebilirim. Bu nedenle sen benim sözümü dinle. Bırak kızı gitsin eve.
Ya hocam sana ne oluyor ya? Bu kız benim sevgilim. Sen ne karışıyorsun bizim iç işlerimize?
Baştan alıyoruz. Birincisi, ben senin arkadaşın olmadığın gibi hocan da değilim. Eğer hocan olsaydım, sana ilk öğreteceğim şey ne olurdu biliyor musun? Bir hanıma el kaldırmanın erkeklik olmadığı olurdu.
Yürü lan!
İkincisi, o kız senin sadece sevgilin. Ne karın, ne kızın, ne kölen, ne de malın. O bir babanın kızı. Ve eğer o baba şu anda burada olsaydı, aynı şu anda benim yapacağım gibi senin bu kolunu kırardı. Sen de hemen bin bir taksiye evine git.
Ulan! Ya!
Ne oluyor lan orada?
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var.